Evet, anmadan olmaz. Kurucu dekan, Hukuk Fakültesi'nin kurucu dekanı Maltepe Üniversitesi 20. yaşını kutluyor. Yani İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi'nden sonra bir 16 yıllık bir süreç geçmişti diğer vakıf üniversitelerinin kurulması için. Bu 16 yılın sonunda ilk kurulan vakıf üniversitelerinden bir tanesi de Maltepe Üniversitesi'ydi. 20 yıl geçti, dile kolay. Esasında uzun süre gibi gözüküyor ama akademik camia açısından kısa bir süre esasında. Fakat 20 yılda çok mesafe kaydedildi. Üniversite 20 yaşında, fakülte de 20 yaşında. Hangi fakülte? Hukuk Fakültesi. Kurucu dekanı kimdi? Efsane isim hukukta, belki de hocaların hocası, çok değerli, Allah rahmet eylesin, Profesör Doktor Aydın Aybay hocamız. Çok emeği geçti. Hem hukuka hem de hukuk fakültesine. Bundan 13 yıl önce programa katıldığı zaman hayran kalmıştım. Yani pek çok değerli öğretim üyeleri katıldı. Hepsi değerlidir. Ondan sonra ama Aydın Hoca'nın yeri bambaşkaydı. Kendinden o kadar emin, o kadar güveniyor, o kadar bilgisi net, o kadar hakim ki 13 yıl geçti aradan, Allah rahmet eylesin, o an hiç bitmedi. Ne güzel ki böyle değerli hocalarımız vardı ve aynı ışık devam ediyor. Çok teveccüh gösterdiğiniz, çok tercih ettiğiniz hukuku konuşacağız. Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Sayın Yusuf Aksar hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Şeref bulduk, sağ olun, teşekkür ederiz.
Maltepe Üniversitesi'ne, özellikle Hukuk Fakültesi'ne sizleri ağırlamaktan büyük onur duyacağız.
Estağfurullah, estağfurullah, biz şeref bulduk. Şimdi hukuka çok büyük teveccüh var. Bunun nedeni nedir?
Tabii şimdi Türkiye'de eğitim sisteminin içerisinde bulunan bir şahıssınız, bilinen bir şahsiyetsiniz, hiç şüphe yok bu anlamda.
Sağ olun.
Özellikle Türkiye'de eğitim alanında, üniversite eğitimi alanında iki alan çok önemli. Bunlardan bir tanesi tıp fakülteleri, sağlık, bir diğeri de hukuk.
Sağlık. Hı hı. Eğitimi de ekleyebiliriz buna esasında.
Eğitim ekleyebiliriz, mimarlık, mühendislik alanlarını ekleyebiliriz ama mutlaka ilk iki tercih bütün ailelerin düşündüğü tercihler arasında yer almakta.
Evet. Kesinlikle. Doğru.
Hukuk fakültelerinin tercih edilmesinin temel sebepleri arasında hepimizin bildiği gibi hukuk fakültelerinin her şeyden önce bir meslek veren bir fakülte olması. Hukuk diplomasını aldığınızda çok değişik opsiyonlarınız olmakta. Sadece klasik bildiğimiz anlamda hukuk diplomasıyla hakimlik, savcılık, avukatlık, noterlik yapma hakkınız değil. Bunun ötesinde de ne olacaktır? Farklı meslekleri yapma hakkınız olabilecektir.
Yani hukuk eğer kendi branşında devam etmediği takdirde pek çok branşı da yapabilir esasında. Öyle değil mi?
Tabii ki yani uluslararası ilişkiler alanında Dışişleri Bakanlığı'nda çalışmak, siyaset biliminde, iktisat işletme alanında çalışmak, her türlü alanda olabilir.
Siyaset bilimi, iktisat, işletme, değil mi? Sosyoloji, yani o kadar çok geniş bir alan değil mi? Kesinlikle.
Sosyal hizmetler alanında hukukçu. Ya kısacası iki insanın olduğu bir meslekten bahsediyoruz.
Her yerde ve sorunun olduğu her yerde
Sorunun olduğu her yerde hukuk karşımıza çıkıyor. Yoksa hukuk fakültelerini sadece müfredatıyla ve hukuk fakültelerinin klasik rutin programlarıyla düşünmemiz doğru değil.
işleyişiyle düşünmemek gerekiyor. Şimdi hukuk fakültesi de arttı. Tabii ki teveccüh fazla olunca bunun karşılanabilmesi için fakülte sayısı da arttı. Hani iyi kötü babından konuşmuyorum ama burada kalite ne oldu?
Tabii şunu belirtmemiz gerekli. Hukuk fakülteleriyle ilgili bundan birkaç yıl önce özellikle YÖK'ün aldığı önemli bir karar var. Biz bu kararı yeterli bulmuyoruz.
Baraj
Baraj kararı. Yani TM3 alanından 150 bin içerisinde olan adaylar tercih edebilir. Diğer mühendislik mimarlıklarla ilgili, eğitimlerle ilgili de bu barajlar getirildi. Tıp fakülteleriyle ilgili de getirildi biliyorsunuz. Gönül ister ki bu barajın 100 binlere, 80 binlere indirilmesi.
gibi. Ama sadece barajla da alakalı değil bence.
Bu önemli.
Değil mi?
Evet, o konuda ben
Evet. Bu bir başlangıçtır. Evet. Ama yeter ne der değildir.
başlangıçtır, iyi bir başlangıçtır, yeterli değildir. Tabii burada dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan birkaç tanesi var. Artık günümüzde Türkiye'de hukuk fakültesi sayısı 80'lerin üzerinde, hepsi aktif. Öğretim üyesi bulunmasında karşılaşılan sorunlar var, sıkıntılar var. Bunlara değinmeye gerek yok. Zaten aileler üniversitelerin web sitelerine girdiklerinde öğretim üyelerinin niteliklerini, kadrolarını vesairelerini görecektir. Bizim farklılık olarak özellikle Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi anlamında iki şeyi ön plana çıkarmamız gerekli. Ve ailelerin de tercihlerini yaparlar iken bunları göz önünde bulundurması gerekli.
İncelerken bunları dikkate almaları gerek.
Bunlardan birincisi sizin de açılışta belirttiğiniz gibi Maltepe Üniversitesi ve Hukuk Fakültesi ilk kurulan vakıf üniversiteleri arasında yer almakta. 1997'de kurulan bir üniversiteyiz. Hukuk Fakültesi olarak da 20 yıllık bir tecrübemiz var.
Sağlam başladı, sağlam da gidiyor.
Sağlam başladı, sağlam gidiyor. Artı bunun üzerine katarak devam eden bir hukuk fakültesi var. Neden bunu söylüyorum? 2012 yılından itibaren Maltepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim programını radikal biçimde, köklü biçimde değiştirdi. Nedir bu değişiklik diye sorar iseniz %30 İngilizce programına geçildi. Bu ülkemizin geldiği uluslararası alandaki ihtiyaçların karşılanması açısından, dünya ile entegre olunması açısından son derece önemli.
Bazı alanlarda özellikle hukuk fakültesinde dünyayla entegre olunması anlamında İngilizce olarak bilindiğinde anlam ifade eder.
Çünkü uluslararası sorunlar var, değil mi?
Tabii ki kesinlikle. Şimdi biz devlet olarak, birey olarak, şirketler olarak ne yapıyoruz? Dünya ekonomisiyle entegre olmak istiyoruz.
Doğru.
Diyelim ki yurt dışında yatırımlar yapıyoruz, yurt içine yatırımlar alıyoruz. International Investment Law ne için gerekli? Bizim bireylerimizin, şirketlerimizin veyahut da devletimizin karşılaştığı uluslararası sorunları çözmek için gerekli. Türkiye'de uluslararası yatırım hukuku alanında, uluslararası ekonomi hukuku alanında, uluslararası ticaret hukuku alanında.
Bu derslerin %30'unun İngilizce yapılması anlamına geliyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani İngilizce olarak bilindiğinde anlam ifade eden dersler.
Doğru.
Bir uluslararası hukuk dersini örneğin, evet.
Ama burada anladığım kadarıyla sadece yabancı dil İngilizceyi eklemekle kalmıyor. Bunun yanına bir de uluslararası ilişkileri de ekliyorsunuz herhalde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Evet. Çünkü sorunlar bunlar.
Bizim özellikle uluslararası hukuk ağırlıklı derslerimizde uluslararası ekonomi hukukunu, uluslararası ticaret hukukunu, uluslararası diyelim ki arbitration, tahkim, hakemlik hukukunu, enerji hukukunu uluslararası politiksten, siyasetten ayrı düşünmemiz mümkün değil.
Gibi. Doğru. Peki hukuk tamam okuyalım da hukukta bir alanda uzmanlaşmak mı gerekir? Hani hep duyduğumuz bazı şeyler vardır. İşte uluslararası hukuk, belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim.
Evet.
Ya da ne bileyim işte lojistik ile ilgili bir hukuk, deniz hukuku, ne bileyim işte gibi gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle günümüz dünyası artık nedir? Uzmanlık dünyası.
Doğru. Yani bir alanda derinleşeceksin.
Sadece hukuk derinleşmek gerekli. Artık gelinen nokta itibariyle bir hukuk mezunu, diyelim ki yeni mezun bir arkadaşın her işle uğraşması artık günümüzde düşünülemez. Yani günümüzün ihtiyaçları bunları karşılayacak şekilde değil.
Mümkün değil. Doğru.
Mutlaka öğrencilerimizin özellikle Batı dünyasında, İngiltere, Amerika uygulamasında aslında bunu öğrenciler lisans eğitimi esnasında yapabilme imkanlarına sahipler. Bir öğrenci örneğin İngiltere hukuk sistemi içerisinde yerel konularla ilgilenecek ise ona göre ders programını oluşturmakta.
Seçmeli dersler yaptı, takviye gibi.
Uluslararası hukuk alanında ise ona göre, evet. Avrupa Birliği alanı ise ona göre, o şekilde. Tabii biz bunları mevcut hukuk eğitimi çerçevesinde Türkiye'de bu şekilde yapma imkanına sahip değiliz. Ama ne yapıyoruz bunun yerine? İngiltere'deki bir öğrencinin aldığı kredi veyahut da ders sayısı 20 ise biz 40 ders veriyoruz örneğin. Öğrencilere daha fazla derslerle daha fazla imkanlar sunuyoruz. Öğrencilerimiz tabii ki bunlardan ilgi duydukları alanlara göre ne yapılacaklardır?
Peki değerli hocam,
Uzmanlaşacaklardır.
hukuk için işte belirttiğimiz o sıralamanın üstünde yer aldığımız takdirde ya da puanı aldığımız takdirde geliyoruz.
Evet.
Diyelim ki tercih ettim, puanım tuttu, sıram da tuttu, size yerleştim. Ama hukuk için bu da yetmez bence.
Evet. Evet.
Bunun yanında başka ne gibi özellikler lazım ki başarılı bir hukukçu olabilmek için?
Tabii şimdi asıl olan şu, hukuk dediğimizde hep ilk akla gelen şey, ailelerin de aklına gelen konu, hukuk bir ezber. Yani ezberi, sosyal yönü işte vesaireyi önde tutan bir alan gibi görülmekte. Bu doğru değil. Aslında hukuk fakültesi ezber veyahut da buna dayalı bir eğitim sistemi değil. Hukuk fakülteleri aslında mantıklı bir şekilde düşünmeyi, kuralları karşılaşılan sorunlara uygulamayı amaç edinen bir program. Dolayısıyla verilmiş olan örnekler, teoriler uygulama ile birlikte aktarıldığında, günümüz dünyasının karşılaştığı sorunlara çözüm üretildiğinde bir anlam ifade etmekte. Ki biz bunları normal programımız içerisinde fazlasıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Nasıl getiriyoruz? İşte hukuk fakültesi içerisinde bir farazi duruşma salonumuz var. Burada uygulamalı dersleri, usul hukuku derslerini veriyoruz. Yine aynı şekilde ulusal ve uluslararası düzeyde katıldığımız, öğrencilerimizin son derece başarılı olduğu yarışmalar var.
Yarışmalar.
Yine 2 sene önce aldığımız Türkiye ikinciliği, geçtiğimiz yıl aldığımız, bu yıl aldığımız Türkiye üçüncülükleri bulunmakta. Bunlara ilaveten %30 İngilizce programının bize kazandırmış olduğu ve başarılı olarak öne çıktığımız bir alanda uluslararası düzeyde özellikle Lahey'de, Hollanda'da düzenlenen uluslararası ceza hukuku, uluslararası hukukla ilgili farazi dava yarışmalarına katılma hakkını elde etmemiz ki oldukça başarılı öğrencilerimiz oldu. En iyi hakim ödülünü alan, yine uluslararası düzeyde aynı dili konuşan öğrencileri yetiştirdiğimiz, yine diyelim ki İngiltere'den, Amerika'dan gelen ekiplerle aynı lisanı konuşan, anlaşan öğrencilerin olduğunu görebilmemiz bizleri ve Türkiye'deki hukuk eğitimi adına umutlandırıcı olmak.
Ama bunların haricinde hukukta okuyan bir öğrencinin gerçekten hani cevval olabilmesi için tarihi de iyi okuması lazım. Ama ders olarak değil, hani kültür birikimi olarak felsefeyi de okuması lazım, sosyolojiyi de, insan psikolojisini de iyi okuması lazım.
Kesinlikle.
Yani genel kültür de çok olacak, ekonomiyi de iyi takip edecek. Esasında işi çok.
Tabii ki hukuk fakültesinde okumayı tercih eden öğrencilerimizin çok boyutlu olması gerekli. Evet. Okumayı çok sevmesi kesinlikle, kesinlikle,
İşte sizin de eğitimin çok boyutlu olması gerekiyor. O yolları göstermek en azından. Çünkü neticede bunlar genç. Hani bir takım şeyler isterler ama nasıl yapılacağını bilemezler. Burada siz onlara hem rehberlik yapacaksınız hem de aktaracaksınız, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Çünkü bizdeki bir programda yer alan öğrencimizin veyahut da öğrencilerimizin mutlaka tarih bilgisiyle donanımlı olması gerekli. Uluslararası hukuku, uluslararası sistemi, uluslararası ekonomiyi, uluslararası bir yatırımı anlatırken biz bir Amerika'nın, İngiltere'nin, Çin'in, Rusya'nın durumunu bilmeden yorum yapamayız.
Evet, evet.
Yine aynı şekilde Geçmişimizi bilmeden, Türk hukuk tarihi derslerinde işte Osmanlı dahil, Selçuklu dahil bunlarla ilgili dönüşümü bilmeden, yine Osmanlı'nın son dönemlerindeki tanzimatla başlayan o değişimi, dönüşümü anlamadan, tabii ki hepsi var, hepsi var.
İşte tarih de girdi, işin içine kültür de girdi, değil mi? Osmanlıca da girdi, değil mi?
Hepsi var ve bunları mümkün olduğu ölçüde biz vermeye çalışıyoruz tabii ki.
Hepsi girdi. Peki süremiz doldu ama son soru da şu olsun ve kritik bir soru olsun. Mesela hukuk fakültelerini değerlendirirken elimizde yerel veya uluslararası bir kriter, bir çizelge var mıdır? Hani şu fakültenin yeri şurasıdır ya da şu şunun üstündedir. İlla öyle bir şey aramak gerekir mi?
Tabii şimdi batıdaki örneklerine bakıldığında aslında bu kriterler olmalı.
Var.
İngiltere uygulamasını biliyorum. Ben kendi yüksek lisans doktora eğitimim İngiltere'den olduğu için. Orada her yıl üniversite bazında ve fakülteler bazında değerlendirmeler var. Sizin de çok yakından bildiğiniz bağımsız değerlendirme kuruluşları 5A, 5A+, Yıldız, Star vesaire şeklinde. Bunların da Türkiye'de olması gerekli. Tabii Türkiye'de bazı göstergeleri ele alabileceğimiz yerler, noktalar var. Ama bunların hepsini de bütün fakülteler, vakıf üniversiteleri için aynı ölçüde uygulamak doğru değil.
Mümkün değil, evet. Doğru.
Bizde bakılan adli yargı, idari yargı, hakimlik sınavında alınan başarılar. Klasik geleneksel bir yoldur bu. Ama vakıf üniversitelerine gelen öğrencilerin profiline bakıldığında çok da istemiyor.
Bunu çok zaten istemiyor yani. Daha sektörel, evet.
Kendi işinin başında olmak istiyor.
Kesinlikle.
Yüksek lisans ve doktora için yurt dışına gitmek istiyor.
Gibi.
Dolayısıyla daha ziyade eğitim öğretim kadrosuna, ders programına, alınan başarılara bakılarak bir belki derecelendirme yapılabilir.
Tabii ki şimdiki söyleyeceğim objektif bir veri değil, subjektif. Ama bunca yılın bir birikimi. Buranın hukuk fakültesi çok iyi. Tercih ederseniz sonra teşekkür edersiniz. Ayağınıza sağlık. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.